Doğu Bangladeş'teki tropikal ormanlarda bataklığımsı bir ortamda çamurun toprağın içinde annenin karnından çıkıyorsun. Bir müddet sonra kardeşin de geliyor. Siz ikiz dingiller önümüzdeki on gün boyunca kör, sağır, dişsiz, topal ve çaresizsiniz. Bu süreçte ne var ne yok koku işleriyle ve temasla algılıyorsunuz. Anne bakımında günlerinizi gün edip sütünüzü içiyorsunuz. Aradan üç hafta geçiyor. Artık gözleriniz açılmış durumda. dört beş haftalık anne sütü diyetinin ardından ilk katı gıdanız için çalışmaları başlatıyor. Vakit yolculuk vaktidir. Sağı solu keserek düştüğünüz ufak bir yolculuğun ardından ufukta bir yaban domuzu görünüyor. Rüzgarın yönüne göre bir yere pusu veriyorsunuz. Rüzgar avdan size doğru esmeli. Tam tersi durumda lavuk sizi koklayıp oradan tüyebilir. Koku işi çözüldü. Sırada görünme işi var. Bütün orman yemyeşil, her yer toprak, yaprak, bir şey. Bu tupturuncu lavuğu avlar nasıl görmüyor dediğini duyar gibiyim. Şöyle ki domuzlar, geyikler, bufalolar, yani kısacası çoğu otçul dikromatik görür. Yani gözlerinde yalnızca iki renk reseptörü vardır, mavi ve yeşil. Bu iki renkten başkasını ayırt edemeyen soytarı otçullar turuncuyu, kırmızıyı, cartı curtu göremezler. Onlara bu renk yeşilimsi kahverengi gibi bir şey olarak görünür. Yani bu arkadaş doğada sizi böyle değil, böyle görüyor. Bir avcının avının görme yetisine göre doğaya adapte olabilmesi çok enteresan değil mi? Kısacası kaplanlar bu işlerin ince hesaplarını yaparlar. Bitki örtüsünün arasında gölgeyle bir olmuş anneni hayranlıkla izlemektesiniz. Yaklaşık on beş dakikadır doğru zamanı kollayan annen bir anda atılıp saniyeler içinde yaban domuzunu yakalayıveriyor. İlk katı öğününüz hayırlı olsun. Bu gibi hayranlık içerikli öğretilerin de vesile olmasıyla artık eğitim öğretim dönemin resmen başlıyor. Tüm kanalları ve soytarılıklarıyla avlanma işi, gözlem ve sessizlik, hayatta kalma taktikleri, sosyal davranışlar ve eğitim, gece davranışları ve son olarak da bölge oluşturma ve bu bölgeyi koruma. Bu hiç de önemsiz olmayan eğitimlerle günler geçip gidiyor ve artık altı aylık oluyorsun. Soytarılığı bir kenara bırakıp işleri biraz daha ciddiye alma vaktin geldi. Anne rehberliği hala hayati önem taşıyor. Böyle bir coğrafyada başında bir büyük olmadan yaşama işi pek de kolay değil zaten. Derken bir anda erkek bir kaplan annenin yanında olmadığı nadir anlardan birinde bölgenizi işgal ediveriyor. Gözü dönmüş herifin bakışları üzerinde. Nedeni birazdan anlatacağım sebeplerden dolayı üzerine atlıyor. Sen de eşek değilsin, hemen fırlayıp annenin paçasına sığınıveriyorsun. Lavuğun gelmiş olduğunu gören annen şamarı yapıştırdığı gibi seni kurtarmayı başarıyor. Gözün aydın. Ucuz atlattın. Erkek kaplanların neden yavru kaplanları yok etmeye çalıştığını anlatayım. Aslan videosunda da değindiğim genetik rekabet muhabbeti burada da geçerli. Yetişkin erkek kaplanlar kendisine yakın bölgede takılan ve kendinden olmayan yavru kaplanların büyümesine engel olmaya çalışır ki bu yavrular ileride kendi genetik hattına rakip olmasın. Bu lavukluk kaplanlarda epey gereklidir. Anne kaplansa yavrusunu her ne pahasına olursa olsun korur. Bazen birkaç yavru kaybetse bile en az birini kurtarır. Hatta bazı belgesellerde dişinin yavruları yok etmeye gelen erkeği oyalamak için kendisiyle çiftleştiği bile görülmüştür. Bu doğanın en sağlam manipülasyonlarından biridir. Hikayeye dönecek olursak anne kanatları altında eğitim alarak ve büyümeye çalışarak geçen zamanın ardından artık bir buçuk yaşına geliyorsun. Vakit geldi çattı. Bağımsızlığının ilk adımları. Kendi başına ava Çıkmalar, anneyle birlikte yaşıyor olsan bile hafif uzaklaşıp bölge sınırlarını keşfetmeler, diğer erkek bireylerle çatışmalar, cartlar, curtlar. Bu soytarılıklardan bol bol yaptığın bir döneme girmiş bulunmaktasın. Günlerden bir gün senin bu soytarılıklarını fark eden annen avlayıp getirdiğin bir tavşanı elinden alıveriyor. Lan anacım ne oluyor demeye kalmadan tavşanı mideye indiriyor ve sana da zırnık koklatmıyor. Bu hareket yeterince büyüdün, gali git kendi bölgeni ara bul, işaretle, koru, ne yaparsan yap demektir. Mesajı alıp yola koyuluyorsun. Dere tepe aşıp yollarda pesme perişan gezerek böyle bir bölgeye varıyorsun. Manyak iyi olmasa da günü kurtarır. Bundan sonra buralıyız. Her sabah bölgeni işaretleyerek, kemirmelik bir şeyler arayarak ve bol su içerek günlük rutinlerine başlıyorsun. Bu dönemde en kıymetli şey bu bölgeyi korumak. Yavaştan cinsel olgunluk dönemi de yaklaşıyor zaten. Önceki videolardan da biliyorsun ki karnını doyurmak ve türün devamlılığını sağlamak gibi işler bölgesiz namümkün. Annenden aldığın eğitimleri de kullanarak güç bela da olsa buraları bir buçuk sene daha tek başına koruyarak geçiriyorsun. Ve artık üç yaşına geliyorsun. Bahsettiğimiz olgunluk dönemi geldi çattı. İçinde kaynamakta olan soytarılığı dizginlemenin yollarını arıyorsun. Bu yollardan biri de koku takibi. Etrafta kokularını bırakan ve bu yolla hazırım sinyali veren dişi kaplanlar bölgelerinde oturur ve bekler. Erkek bireyler de kokuyu takip eder ve dişiyi bulur. E sen de böyle yapıyorsun ve sonunda bir dişiye denk geliyorsun. Ses çıkararak yaklaştığını belli ediyorsun. Herhangi bir agresyon göstermeyen bu Bangladeş dilberi belli ki sezonu açmış. Yanına gidip güç gösterileri ve türlü soytarılıklar yaparak gönlünü alıveriyorsun. Hatunu tavlamayı başardın. Önümüzdeki beş gün boyunca buralarda takılıp türün devamlılığı için gereken hareketlerden günde kırk kez tekrarladıktan sonra, evet günde kırk, kaplanlar bu konuda biraz meşhurdur. Artık başarıyla türün devamlılığını sağlamış bulunuyorsun ve bölgeyi terk ediyorsun. Kaplanlarda aile saadeti yoktur. Bebeleri tamamen anne büyütür ve aşırı korumacı davranış biçimleriyle bilinir. Artık bölgene geri döndün. Rutinlerine bir yenisi daha eklendi. Bu rutinler içinde bir yıl daha geçiyor ve artık dört yaşına geliyorsun. Tahmin edeceğin üzere dördüncü yaş günü kaplanlarda prime döneme girme zamanıdır. Balta girmemiş ormanları kasıp kavurarak bölge hakimiyetini had safhaya çıkaracağın bu döneme girmeden önce videonun sonunda çıkacak hayvanlardan birini yorumlarda belirterek sıradaki videonun konusunu belirleyebilirsin. Şimdi gel bu kediciğimizin prime dönemi özelliklerine bir göz atalım. Dostlarım, kaplan denilen lavuk doğadaki en güçlü kedidir. Benim kedim Müzeyyen'den bile fena. dört yüz kilograma ulaşabilen ağırlıkları ve kuyruktan buruna üç metrelik boyları gibi olağanüstü vücut ölçüleriyle kedigillerin içerisinde en kas yığını olanlardır. Tek pençeyle beş yüz kiloluk bir ayıyı devirebilir. Genelde savaşmayı tercih etmez ama böyle bir olay belgelenmiştir. Yine de biz ayıları o kadar kolay harcamayalım ve berabere diyelim. Çünkü kaplan ayının bölgesine girmez, ayı da kaplanın avını çalmaya çalışmaz. Doğada bu ikilinin arasında görünmez bir saygı paktı bulunuyor gibi düşünebiliriz. Bu canavar pençeyle on bin Newton kuvvet yaratabilirsin. iki metreden fazla sıçrayabilir, tek hamlede sekiz on metre ileri atlayabilirsin. Lan oğlum ne lan bu? dört bin yedi yüz Newton'lık çene kuvvetiyle aslanı maslanı zaten solluyorsun. Aslanlar sürüyle kuvvetli canlılardır. Ormanın kralı olmalarının da sebebi budur. Ama teke tek atacak olsalar bir aslanın bir kaplanla baş etmesi pek de mümkün değildir.
Daha da öveceğim, dokuz yüz kiloluk bir tonluk dev yaban sığırlarını, su bufalolarını tek başına devirebiliyorsun. Bu kendi ağırlığının üç katı bir canlıyı avlayabildiğin anlamına gelir. Ve doğada bunu tek başına yapabilen başka bir büyük kedi türü de yoktur. Müzeyyen hariç. Yani demem o ki epey güçlü bir soytarısın ve prime döneminde karşında durabilecek pek de bir canlı yok. Bölgeni yeterince iyi sahiplenirsen öteki kaplanlar da sana zaten lavukluk yapamaz. Şimdi gel hikayemize geri dönelim. Prime döneminde günde sekiz kilo et yiyip gerektiği zaman türün devamlılığını sağlayıp gerektiği zaman da yüzerek keyif çatıyorsun. Her şeyin geçici olduğu gibi bu dönemlerde geçici elbet. Bu etkinliklerle zaman geçiyor ve artık on yaşına geliyorsun. Reflekslerinin yavaşlaması ve ihtiyarlığın getirmiş olduğu bunaklıktan ötürü artık günde sekiz kilo et yiyemiyorsun tabi. Kasların hızlıca eriyor ve güçsüzleştiğini hissediyorsun. İyice zayıfladın. Günlerden bir gün bölgende garip bir şey fark ediyorsun. Kocaman bir et parçası ormanın içinde kaybolan bir tel üzerinde duruyor. Dördüncü duvarı bozup söyleyeyim oraya gideyim deme. İnsanoğlu denilen lavuklar bir takım tuzaklar kurarak kıymetli derini ve dişlerini kara borsada satmayı planlıyor. Bunlar yüzünden bin dokuz yüzlerin başında yüz bin olan kaplan sayısı bin dokuz yüz yetmişlerde dört bine düştü. Şerefinle açlıktan Pençeli köyü boylarsın daha iyi.